Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftara gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz tam kıvamında harika bir tavuk çorbası hazırlayacağız. Ben şöyle tavuklarımı bu şekilde doğradım. Tenceremin içerisine alıyorum. Birkaç parçasını başka bir tarif için kullanacağım arkadaşlar. Sizler ona göre hareket edersiniz. Ve şöyle üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Daha sonra tavuklarımızı kaynamaya bırakıyoruz. Evet, ben daha sonra biraz daha su ilave ettim arkadaşlar. Evet, tavuklarımız iyice yumuşayınca içerisinden alıp daha sonra minik minik doğrayacağım. Şöyle tencereme bir miktar sıvı yağ aldım. Üzerine de bir buçuk havuç rendeleyip koydum. Daha sonra şöyle altını kısarak soteliyorum. Ve biraz da kapya biber ekledim. Evinizde yoksa koymayabilirsiniz. Evet, bunları yine yanmadan iyice karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. iki üç diş de sarımsak. Şöyle biraz daha kavuracağım. Evet, bir buçuk yemek kaşığı un ilave ediyorum. Çorbamıza kıvam vermesi için. Ve yine kısık bir şekilde unun kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak kavuracağım. Evet, iyice kavurduktan sonra tavukları haşladığım suyu süzgeçten geçirdim. Bu çorbamın içerisine ilave ediyorum. Bu esnada sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Çorbamız kaynamaya başlayınca şöyle küçük çay bardağıyla bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. bir iki dakika bu şekilde kaynatıp küçük küçük doğradığım tavuklarımı ekleyeceğim içerisine. Dediğim gibi çorbanın azlığı çokluğu tamamen size kalmış. Ee, evdeki kişilerin sayısına göre çorbanızı az ya da çok yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da baharatlarını ilave ediyorum. Yine bunlar da damak zevkinize kalmış. Tuzunu, karabiberini, pul biberini ekledim. Evet, şimdi de birkaç dal küçük küçük doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Bu esnada dilerseniz e, yarım limon suyu da sıkabilirsiniz içerisine. Ben limonu sevmediğim için kullanmadım. Evet, bir taşım daha kaynatacağım iyice kıvam alması için.
Evet, çorbamız iyice kıvam aldı. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi kapağını kapatıp sizlere servis ederken de göstereceğim. Tam kıvamında, dediğim gibi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz bu çorbayı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tekrar farklı tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.